Sağ kanada atılan top, yine boşluk var orada. Schaub. Schaub ceza alanında. Schaub vuruyor, alta gidiyor top. Alex Telles'in bulunduğu bölgeden çok rahat gelebiliyor Rapid Wien.
Felipe Melo. Hücum yönünü sol kanada çevirdi Melo. İyi bir pas. Bruma kontrol etti. Rakibini geçmeyi başardı Bruma. Bruma ceza sahasında. Bruma yine Burak Yılmaz'ı düşündü. Ama savunma araya giriyor. Sonnleitner topu kornere gönderdi. Hızını yine kullandı Bruma burada. Çok rahat geçti rakibini. Sonnleitner'den top dışarıya çıktı. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray. Kaptan Selçuk vuruş için o noktaya doğru hareketlenen isim. Chedjou, Melo, Hakan Balta, Burak Yılmaz ceza sahası içinde Galatasaray'da. İkinci köşe vuruşu Galatasaray'ın mücadelede. Selçuk baktı ceza sahasına. Ön direğe doğru çok güzel bir gol. Harika bir gol Chedjou. Nefis orta, harika kafa. bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Kaptandan adrese teslim orta. Chedjou'dan mükemmel bir kafa.
Ve sonrasında klasik pozu verdi Galatasaraylı oyuncular. Chedjou ve arkadaşları. Galatasaray bir sıfır önde Rapid Wien karşısında çok şık bir kafa golüyle. Wydra, Beric ceza alanına girdi çaprazda. Chedjou onu karşılıyor. Beric. Hofmann, Beric. Selçuk rakibini rahatsız ediyor. Schaub düştü, kalktı, ayakta. Schaub verdi pasını geriye doğru. Şut! Ve top ağlara gidiyor. Beraberlik golünü buluyor Rapid Wien. Galatasaray'ın golünün hemen ardından Eray.
Avusturyalı hakemin düdüğü. Emre Çolak, Olcan savunmanın arkasına kaçtı. Offside düşüncesiyle atmadı Emre. Rapid Wien savunması yerleşti ama çok güzel pas Selçuk'tan. Veysel kesti içeriye. Burak gol pozisyonunda. Burak vuruşu savunmadan dönüyor. Bruma. Bruma. İyi pas Bruma'dan. Emre Çolak. Bruma'nın koşusu. Bruma offside yok. Gol pozisyonu. Bruma çaprazda. Top direkten dönüyor. Bruma. Sinyaller verdiğini söyleyebiliriz Bruma'nın. Hakan Balta sektirdi. Beric. Hakan'dan büyük hata. Beric'in vuruşunda Eray.
Geriye Zoran Barisic. Çok sayıda oyuncusunu değiştirerek, takımın büyük bölümünü değiştirerek başladı.
İşaret bekleniyor. Şimdi geldi. Orta savunma arkasına çapraz pozisyonda topu ağlara gönderiyor. Behrendt, Olcan, Veysel, Emre Çolak kaleyi düşünecek. Farklı bir şekilde out'a gidiyor top.
Rağmen Chedjou kaptırdı topu. Sağ kanada şimdi. Offside yok. Hücum devam edecek.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray. Selçuk sekti top, kaleci uzandı son anda. Nofla kornere çeliyor. Bu arada sahaya giren bir taraftar. Oyun devam ediyor. Orta, maçın hakemi oyunu durdurmadı. İkinci taraftar. Evet.
Ne yazık ki
Şimdi oyun durdu.
bu tabloları yaşıyoruz. Yani kelimelerin yetersiz kaldığı anlardan birisi daha. Yıllardır temsilcilerimiz yurt dışında hazırlık maçı yapmak için nelerle uğraşmak zorunda kalıyorlar. Çünkü artık hiçbir ülke federasyonu ve güvenlik güçleri Türk takımlarına hazırlık maçları için izin vermek istemiyor.
Hemen kullandı. Aydın.
Maçın hakemi o
Umut, bu arada yine zannediyorum ki sahaya giren taraftarlar var. Seslerden anladığımız kadarıyla. Tribünlerin de tepkisi var bir yandan.
bir yandan da eğleniyor bir kısmı da.
Evet, Galatasaray taraftarların bir bölümü.
Top kaybı Galatasaray'da. Schwab savunmanın arkasına iyi pas. Schwab'dan Grozurek. Veysel'le birebir kaldı. Grozurek, Veysel'den iyi savunma. Müdahale Veysel'den ama hala yalnız. Berk ancak geldi geriye. Şimdi Schwab ortası Eray'dan sekti. Ve üçüncü golü buluyor Rapid Wien.
Ve maçın hakemi de bu arada son.